Ne demek sen Allah'ı düşünmüyorsun, Allah'ı tanıyamıyorsun, idrak edemiyorsun. Mürşid olarak dediğin sahte bir insanı aklında gezdiriyorsun, duygularında gezdiriyorsun. Sonra da diyorsun ki sen ne anlarsın bu işten? Yahu kardeşim sen ne anlarsın? Zaten sen işten anlasaydın böyle körü körüne uykuda uyumazdın. Şeytanın istidracı dalgasından nefes alan zavallılar. Sahte mürşitleri rabıta ederek haz aldığını zannedip de şeytanın istidracı dalgasından nefes alan zavallı Müslümanlar. Artık uyanın. Kur'an'a yapışın. Kur'an'daki hali yaşayın. Kur'an'daki karakteri ve ahlakı yaşayın. Kur'an Allah Azze ve Celle sizin her zaman yanınızda, yakarış ancak Allah'adır. İstenç Allah'adır. Dua Allah'adır. Allah'a olmalıdır.